Ufaktan gidelim biz ya. 7.62 kaldı mı onda iyi bu?
Yok ya, bende de 60 var. Var burada. 3 yelek var. Temiz. Kaskının ağzına sıçmışsın ama adamın.
Olabilir. <laughs> Nerede bu?
Oradalar, yoldalar ileride.
Ha.
Bak buradan şey çekmişler, drop çekmişler buradan.
Aa, MG3 var. Oynayayım mı?
Aynen.
Bu diğer loot nerede? Ha, o da arkasındaymış.
6x versene bana ya. Alayım şuradan 6x'i.
Senin ne yap?
Aldım.
Pomp falan var.
Ya. Aa!
Noli noli. <laughs> Yağmaya bak ya, yağmaya bak. Resmen yağmaya bak.
162 yok anasını. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Phase 4 kapanıyor. Şimdi bak bize ne edecek bu Phase?
Adam tabii motor var, yardırdı gidiyor anasını.
Öyle kankam. Benim arka tekeri kim aldı lan?
Kesin kesin dolu ha.
Kilise dolu, kilise dolu. Sağdaki evler de dolu.
Kesin mi sana?
Evet.
İnşallah teklemez. Oğlum tam arkamda drop attı ha.
Şu Murat'ı geçirebilsek oradan.
Oğlum ben kimden HS yiyorum görmediğim halde ya.
Buna kilise vurduk böyle. Kanka tam arkamda drop attı, ona göre bak. 350 tarafına. Adamlar gelebilir.
Bu taraf.
Ben arkayı kontrol edeceğim.
Kilise çatı HS'li. Diğer çocuğu göremiyorum ama bir türlü.
Şu alt tuğla evler de o.
Araba geldi.
O ne?
Nerede lan?
Lan Mirado mu kayıyor?
Abi niye şimdi kayıyor 10 dakika? Vay arkana bak.
Şaka gibi ya.
Burada adamlar var. West yönünde tam. Tam West'te adamlar var. Murat drop var burada, alacaksınız.
Ben bu evi aldım da umarım burada kapar. Arkamız var bak.
Tam işaretini West yönünde tam.
Backstep saniyelikmiş ya.
Var. 3 kas bıraktım. Az kırık.
İbo temiz kaskı nereye bıraktın kanka?
Arkada dropta evlerde 2 numarada.
Ne bıraktın oraya kask olarak?
3 kask.
3 kask.
Az kırık.
Alabilir miyim peki?
Alırsın, hiçbir şey yoktu ama.
Umarım kimse yoktur İbo.
Ben arkandan gidiyorum. Sağ taraftaki sana sıkanlar oraya geçmişse bilmiyorum ama. Şimdi. Gördün değil mi drop'u?
Drop'u gördüm de buradan tepeye deneyenler vardı acaba onlar ne oldu?
Bilmiyorum ki hiç. Groza var bir de. Alacaksan.
Almam mı?
Aslında kiliseyi tutabiliriz ya. Kilise çıkmak zorunda.
Oynamışlar mı? Sana mı denediler?
Sanki oynamışlar gibi. Şuraya oynamışlar. 2 numaraya. Bunları güzel arkalarım.
Geliyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir şurada gördün mü? 245.
Bir dakika, bir dakika, göremedim.
Ha siktir.
Çocuk çok güzel sıkıyor ya.
Bunların da 3 var galiba.
Cili bakıyor. Markımda.
Nereden bakıyor?
Tek katlı ev var ya. Tek katlı evin orada baca gözüküyor ya. Bacanın oradan bakıyor. Yamaçta.
Ha gördüm.
Koşan var lan 245'te gazda.
Kili çıktı.
Biri HS'li. Markım HS'li. Bizim bu arkamızda gazdan çıkan olmadı değil mi?
Kişi bakıyor abi. Var 2 numarada. AVM'si var. Üf, tamam ben de. Headshot'ı yedi ama.
Nice bu. Flash mı geldi?
Biri yaklaşmış. Evet.
Evet.
Smokluyorlar orayı.
Flash mesafesine girdiyse biri yakındır. HS'li. Biri burada. Karşı yamaçta. O bomba arkaya düşmedi mi ya gerçekten? Markım yamaçtalar. Burada sağdan kimse yükselmiyor değil mi? Sağ kesiyorsun arada bir.
Soldan yaklaşan yok.
Diyorum da. Şu evlerin oradan adam gelebilir gibi geliyor. Şey 200 tarafı.
Orada iki kişi var. Orada tahminimce iki kişi var.
Şimdi onlar oradan aşağı inerse eğer bizden oynayamayıp o evdekilerle karşılaşacaklar.
Sollu mu gitsem acaba ya?
İbo sollu o yamaç var ya orada bir tane.
Aha, oraya şimdi mi?
Oraya geç ama düşme. Biz birazdan oraya sana oynayacağız. Bombayı kim attı?
Bunlar birbirine mi atıyor? Ne yapıyor? Bu mu atıyor? Ne yapıyor? Bu sen mi atıyorsun bunu?
Yok ben atmıyorum.
Yok.
Yok yok ben değil. Şimdi ben atacağım bomba.
Oha!
Şimdi bir tane bomba atıyorum ben.
Sağdan bomba geliyor. Murat şuradan geliyor.
Nerede?
Önüm nok.
Bak var bir tane.
İbo önünü nokladım İbo.
Canım az. Öldüm ben.
Sana nade attım.
Tam önümüzde.
Canım az. Arkadaşı kaldırıyor. Arkadaşı kaldırıyor kanka.
Nerede kaldırıyor?
Tam önümde. Burada. Kaldırdı. Nasıl mermi benim ya. Anasını. Orada tam. Helal.
İşte bu be, işte bu be. Nice be.
Maç iyi gibi.
Basamamış galiba.